Geçi tam asfaltın ortasında duruyor.
E dursun, ne olacak ki? Ben o yüzden dedim sana, öyle olsa gelirdim. Sen gülünce.
Samanca bulut yolcu. Şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin? Ay yüzlüm. Gece çeker günler solar. <laughs> Beni söyletip şey mi?
Neredesin ay yüzlüm?
Sana bir görev vereyim mi?
Türkü söyle, türküyü devam ettir.
Yatmadan önce orayı odun biraz daha getir ki ben orayı sabaha kadar idare ettireyim.
Yatacağımı kim söyledi?
Ulan seni ben tanımıyorum mı ya?
Ha, hayırdır, niye yataysın oranın içinde? <laughs> Hayırdır abi diyor. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ateşte. Ateşlerde yanacağım. Ha, çaylar doldu da içelim de potuk.
Ya inan ki bak ha buraya bir yatsan kalkamam. Girmişim buraya, kalkma şansım yok ya.
Ha, ondan mı kalkmıyorsun sen?
Zor sığmışım ha buraya ya.
Rahat mı yattın ya peki?
E değil işte.
Allah Allah. Ama <laughs> gözlerin tavşan karası gibi aynı.